Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere ayakkabı küçültme yöntemini anlatacağım. En basit şekilde amatörce evde nasıl ayakkabımızı küçültebiliriz onu anlatayım. Ayakkabı küçültürken dikkat edilmesi gereken malzeme karton veya sert cisimler olmamalı. Yani gayet yumuşak EVA türü. Her malzemeciden, ayakkabı malzemeciden veya herhangi bir yerde de satılabilir. Özellikle yumuşak olması, süngerimsi olması önemli. Çünkü bastığınızda eğer aşağı doğru iniş yapmasa bu taban basıyı deriye uygulayacaktır. Dolayısıyla ne olacak? Deriyi tekrar esnettiği için ayakkabınız her ne kadar küçülse dahi daha sonra tekrar bollaşacaktır. Yani bu bir kısır döngü olacak. Dolayısıyla yumuşak malzemeden yaparsak eğer baskıyı aşağı vereceği için, ayakkabının derisini zorlamayacağı için ayakkabınız tekrar bollaşmayacaktır. Şimdi bunun pratik çözümünü yapalım. Bu seyyar tabanlarda çok kolay. Seyyar tabanı çıkarıyorsunuz. Evet, tabanlığımızı da çıkarıyoruz. Önce ölçüsüne bakıyoruz. Tutuyor mu? Tutuyorsa sorun yok. Tutmuyorsa bunu çizeriz. Makasla keseriz. Zaten yumuşak taban çok kolay da kesiliyor. Önce tabanlığımızı koyarız. Sonra astarı. Özellikle astarı koyarken başlangıç noktasını şurada parmağımızla tutturup daha sonra sererek şöyle, yani olay şu. Şuradan bir parmağımızla tutarız. Şöyle ileriye doğru serersek eğer ta uca kadar gidecektir bu taban. Zaten bol geliyor. Ucuna da pek temas etmeyecek ayağımız. Evet. Bu şekilde ayakkabımız bir numara küçüldü. Rahatlıkla hem daha rahat oldu. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. İyi günler diliyorum.